Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir aklımdaki kişi beni seviyor mu? Beni nasıl görüyor diye açılımı yapacağız. Yani aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Siz onun gözünde nesiniz diye bakacağız. Ben kartlarımı karıştırırken eğer siz de kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Ve karıştırıyorum. Bu videoyu izleyen herkese niyet alıyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum ve kartlarımı karıştırıyorum. Bu aklımızdaki kişi bizi seviyor mu? Uçlu zamana dikkat edin. Uçlu zamana ne olacaksa artık bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Yine aynı desteler.
Yani şimdi şöyle arkadaşlar. Bu daha çok bir ex partner, yani eskiden tanıdığınız bir insan, böyle bir sevgililik dönemi yaşadığınız ve biten bir sevgililik döneminiz olan bir insanı verdi burada. Yani bu insan aslında sizi seviyor mu? Bu insan sizi seviyor ama sevmekten ziyade böyle geçmiş günlerinizi özlüyor. Yani seviyor ama daha çok sevmekten ziyade özlem var bu insanda. Bu insan eğer ki sizin bu aklınızdaki kişi dişiyse sizi seviyor. Seviyor yani, çok seviyor. Yani dişillerin sevgisi bu da yani bu açılımda dişillerin sevgisi daha fazla. Eğer ki dişi değilse bu insan dişilin onu sevdiğini baya baya güveniyor. Yani nasıl olsa bu dişil beni bırakıp gitmez. O yüzden aranızda böyle inatlaşma olmuş. O yüzden böyle çabalaması gerekirken çabalamamış. Çünkü diyor ki ben zaten ne yapsam çabalamasam da, çabalamayı son versem de bu dişil bana geliyor. Bu dişil beni bırakmıyor. Zaten dikkat ederseniz buradaki dişil, burada da aynı dişil. Yani sürekli dişil gitmiş. Baya böyle bu insanın bencilliği var. Bu insan sizi sevmekten ziyade kendisini seviyor. Bu insanla sizin aranızda bir inatlaşma var. Yani sizin aranızda bir ego mücadelesi var. Kafalarınız iki tarafta da kafa karışıklığı baya baya var. Şu an aranızda böyle bir bekleme dönemi başlamış. İki kişi de birbirini uzaktan uzağa bakıyor, izliyor. Yani size bir hediye alma veya size gelme, sizinle bir görüşmek isteğinde zaten bu insan. Ama şimdi bunu yaparken de bazı durumları son vermesi gerekiyor. Bu insanın bazı şeyleri bitirmesi gerekiyor. Şu an zaten çok ciddi bir bitiş yani enerjisi alıyorum. Çok ciddi bir bitiş var ve bu bitişiniz sebebi üçüncü durumlar olabilir. Üçüncü durumlar başka bir kişi değil. Üçüncü bir durum ama kesinlikle başka bir kişi değil. Yani mesela üçüncü bir şahıs değil de mesela aile mi diyeyim, para mı diyeyim, şöyle bir durum olmuş. Yani bu insan biraz ketum, biraz böyle cimrilik çalıştırıyor. Güzel şeyler yapmakta cimrilik çalıştıran bir insan. Cimri bir insan değil aslında. Ama aslında cömert bir insan. Ama bayağı böyle güzel şeyler yapmakta cimrilik yapıyor bu insan. Yani bu insanın bayağı bayağı kafası karışık. Bu insanın yolunu bulmama. Yani bu insana sorsak ki sizi seviyor mu?
Ama sarhoş gelişi bir insanın gerçekten.
Bu insana sorsak mı sizi seviyor mu diye. Bu insana sorsak bu insan diyor ki hayır, ben seviyor muyum sevmiyor muyum kendim de bilmiyorum ki. Ben acaba kendimi seviyor muyum? Orası da soru işareti. Bu insanda baya baya bu insanın kafasına bu insanın kafası üzerine çalışması gerekiyor. Bu insan böyle kendi kafasında netleşmediği durumlar var. Ama bu insan kendi hayatında da, bu insan kendi hayatında da, özel hayatında da bir şey yaşıyor. Bir böyle yıkım enerjisi yaşıyor. Bu insanın işleri istediği gibi geçmiyor olabilir. Bu insanın bir para kaybı yaşamış olabilir. Bu insanın maddiyatla ilgili sorunları sebebiyle bu kadar kafası karışık olabilir. Yani bu insan sizi seviyor ama bu insan aslında sizi daha çok sevmekten ziyade özlem duygusu var bu insanın. Yani bu insan biraz şu sıralar düşünmeye biraz düşünmeyi beceremiyor. Yani düşünmeyi bile beceremiyor. Hissetmeyi nasıl becerebilsin? Yani bu insanda böyle kafa karışıklığı var. Zaten dedim ya, burada zaten ne istediğini bilmiyor. Yedili zamandan beri de bu insan ne istediğini bilmiyor. Belki 7. aydan, belki de 7 aydır bilmiyorum ama <laughs> yedili zamandır zaten bu insanın kafası bayağı karışık. Bu insan ne istediğini bilmiyor. Bu değnek onlusu başka bir destede bir tane beyin var. 10 tane kilit girmiş içinde. Yani bu insan ne düşündüğünü bile kestiremiyor. Bu insan zaten surunuyor. Ama surunduğunu da göstermiyor. Hani bu insanın hayatında da şöyle bir durum var. Bundan daha kötü olamaz dediği ne varsa daha kötüsünü görmüş. Ama bu insan aileyle ilgili de sorunları var bu insanın bayağı. Parayla ilgili de bayağı sorunları var. Bu insan çok büyük bir para kaybı yaşamış olabilir. Yani o yüzden biraz böyle kafası başka yerde. Bu insanın bir kafa karışıklığı vardı zaten. Kafa karışıklığını iki vakit sonra bitirecek. Bu insan bir sizinle ilgili bir yeni başlangıç isteğinde olacak. Ama bu başlangıcı ne zaman yapacak biliyor musunuz? Bu başlangıcı bir uç vakit daha bu insan bekleyecek, uçlu bir zamanda veya uçlu bir zamandan sonra sizinle iletişime geçebilir. 3 ve 4'ü çok alıyorum burada. Bu insan sizinle bir teklif, yeni bir ilişki başlangıcında olmak isteyecek ama tam da her şeyini kaybettiği zaman, yani bu insan önce her şeyini kaybedecek, ondan sonra size geri dönecek. Hani tek bir tutunacağı tek bir dal var, o da siz misiniz gibi size gelecek. Ama o size bu teklifi yaparken siz bu teklifi kabul edecek misiniz? Yani o kişi size gelirken siz o teklifi kabul edebilir misiniz? Orası soru işareti, çünkü yüksek ihtimal bu insan size geldiği zaman Siz bu insanın böyle duygularına güvenmeyeceksiniz. Ve aranızda gerginlik başlıyor olabilir. Hatta siz çok kızacaksınız bu insana. Hani şimdi mi aklına geldi diye diyebilirsiniz. Yani bu insan sizi seviyor mu? Bu insan dişillerde, yani eğer aklınızdaki kişi bir kadınsa bu dişi sizi seviyor, sizi izliyor. Eğer aklınızdaki kişi bir dişil değilse, eril enerji ise bu sizin onu sevdiğinizden baya baya emin. O yüzden baya baya çabalamayı böyle erteliyor. Bu yüzden baya şımarıyor. Bu kişi aslında sizi düşünüyor ama sizi düşünürken de hani o sizi düşündüğü zaman da siz ona gidin istiyor. Biraz bencil bir insan. Biraz bencil ve egoist bir insan. Yani bu insanda biraz tilkilik enerjisi var. Biraz manyak bir tip. Peki. Bu aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Yani sizin aranızda böyle bitmesi gereken bazı durumlar var. Bu insan zaten dedim ya biraz tilki enerjisinde. Bu insan bayağı kurnaz bir insan. Bu insan sorumluluk almak istemeyen bir tip olabilir. Belki sorumluluktan kaçmak için yeteri kadar benim sorumluluğum var zaten. Senin sorumluluğunu alamayacağım gibi de diyebilir. Bu insan sizden hani size ilk geldiği zaman belki burada sizi kizdireceği durum var ya. İlk geldiği zaman sizinle arkadaşça yaklaşacak olabilir. Yani bu insana baya baya şey yani öncelikle sizin yani önce sizinle arkadaş kalmak, hani böyle yavaştan gelmek isteğinde olabilir. Hani arkadaş kalalım ki sorumluluk almak zorunda kalmayayım. Zaten sizin şu anki durumunuzun da ayrılığınız da bu insanın bencillikleri, öncelikle bencillikleri zaten bu insan şey kafasında diyor ki bu kız beni çok seviyor. Nasıl davransam, ne etsem, ne bulsam bu kız benden gitmez. O hep burada hazırda kalacak. O yüzden biraz böyle sevgiden ziyade sizin sevginiz o kadar, sevginizden o kadar emin ki hani hiçbir değeri yok. Yani aslında seviyor mu? Seviyor ama sizin sevginizin değerini bilmiyor. Yani onun gözünde bu onun için ne ifade ediyorsunuz?
Onun için aslında çok değerlisiniz. Çok onu seviyorsunuz. Ama bu insan bunun değerini bilmiyor çünkü kaybedeceğini düşünmüyor. Yani bu insanın biraz kötü bir laf, yani kötü bir laf. Bu insan sizi cebinde görüyor. Siz onun cebindeki kekliksiniz onun gözünde. O yüzden biraz rahat davranıyor bu kadar. O yüzden bu kadar sorumluluk almaktan kaçıyor. Bu insanın size sevdiği var ama kendisini mi daha çok seviyor ya da kendisini hiç sevmiyor mu? Bu soru işareti. Bu insan aslında kendisini de çok seviyor sanıyor ama aslında kendisini de sevmiyor bu insan. Sizin aranızda bir dönemin bitmesi gerekiyor. Bazı durumların tamamen sonlanması gerekiyor. Ondan sonra belki de bir şeyler güzel olacak. Bu insan size bir hediye, bir jest yapabilir. Ama önce bu insanla sizin bir gerginliğiniz olacak. Ondan sonra bir daha size teklifte gelebilir, size adım atabilir. Yani sizin bu insanla bayağı gerginlik yaşayacaksınız. Burada da, burada da, burada da. Siz bu insanla bir tartışma yaşayacaksınız. Çünkü bu insan, hani bu insan aslında sizi çocuk sanıyor ya, sizi böyle anlamıyor, çocuksu böyle şey duygusal, hani beynini kullanamıyor gibi görüyor ya bu insan. Bu aslında olayın böyle olmadığını görmesi gerekiyor önce. Yani bu insana böyle biraz sorumlulukla ilgili, sorumluluk almayla ilgili şeyler olması gerekiyor. Yani bu insan sorumluluk almak istemiyor. Yani niye, hani aslında neden sevgini göstermiyor diye desen, çünkü sorumluluk almak istemiyor. Veya sorumluluk alacak kadar mı sevmiyor? Daha doğru bir cümle mi olacak? Yani bu insan, tamam mı? Bu insan sizden bir özür dileyecek. Bu insan biraz sizin zamanınızı baya baya çalmış, baya da sizi. Yani siz bu insanı affederseniz de yine zamanınızın böyle duracak. Yani bu insanı biraz süründürmeniz gerekiyor. Çünkü bu insanı bakar mısınız sürekli böyle manipüle etme derdinde. Hani size böyle iyiymiş gibi, böyle eğlenceliymiş gibi gelecek ama bu insan baya baya manipüle ediyor. Bu insanın önce bir yaptıklarının, dediklerinin, verdiği umutların sorumluluğunu alması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor. Yani bu insan sizi seviyor mu? Biraz farklı bir hikaye çekti, farklı bir cevap verdi. Ama böyleymiş hikayeniz.
Bu insan sizi sadece özlüyor. Veya sizin enerjinizi özlüyor. Sizin onu sevmenizi özlüyor. Yani buradaki eril dişilin onu sevmesini seviyor. Dişilin onu sevmesini, böyle ilgisini, şefkatini, enerjisini özlüyor. Kendisi vermek istiyor mu böyle sevgiyi, böyle şefkat? Hayır. Çünkü bu insan bayağı bencil bir insan. Ama bu insandan bir haber alacaksınız. Peki bu durumla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Yani bu durumla ilgili evrenin mesajı ne olurdu? Çok geldi. Yani şimdi ilk düşen kartın mesajını okuyorum. Ruh eşini çağırabilirsin. Ruh ikinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın, kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin, eski aşklarınızı artık bir kenara koyun. İkinci kartta onunla romantik bir yolculuk. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İlişkinizi, ikinizin baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Yani birçoğunuzda şey olabilir. Eğer birçoğunuzun arasında bir mesafe durumu varsa veya birbirinizden uzaksanız bu insanla böyle bir yere, aynı yere gelmek, bir buluşma, bir şey olacak. Ama siz gerçekten bu insanı istiyor musunuz? Yani bu insan gerçekten sizin ruh eşiniz mi? Siz hani ruh eşi dediğinizde çok böyle büyük bir şey değil. Sizin haliniz böyle, ruhunuz böyle, mental durumunuz, modunuz bu insanlar ne kadar iyi. Aslında bir önce bu ruh eşini bulmak istiyorsan takıntılarından vazgeçmek zorundasın. Önce otur, bir düşün. Bu insanla ne kadar mutlusun? Bu insan senin isteklerini karşılıyor mu? İsteklerini bir kağıda yaz. Ondan sonra bu insan yapıyorsa böyle yaptıklarının, böyle yazdıklarının onda bir tik at. Eğer ki sana iyi geliyorsa bu insanla devam edebilirsin. Eğer ki isteklerini alamıyorsan zaten bu insana biraz böyle geçmişte bırakman gerekiyor ve yeni bir insana şans vermek daha doğru olacak. Peki eril dişil kartlarından da almak istiyorum. Bu açıldı. Peki.
Şimdi önce eril enerjinin mesajından başlamak istiyorum. Herkes gitsin, sen gitme. Sen birlikte yaşanması... Ha, pardon. Ben birlikte yaşanması kolay biri değilim. Sevgiye ve şefkate alışık değilim. Beni böyle kabul edebilir misin? Yani ben düzelmem. Ben bu halimle gelirsem, böyle kaçak kaçak, böyle tilki tilki gelirsem beni istiyor musun? Beni böyle kabul edebiliyor musun diyor. İkinci kartta diyor ki sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağlayan bu benim için çok değerli ve ancak seninleyken hissediyorum. Gitme. Yani eğer burada dişiller giderse, burada dedim ya otur yaz. Ne istiyorsun? Ona karar ver. Bu insanın cebinden bir çık. Bir kendi doğrularını belirle. Ondan sonra eğer sen gidersen zaten bu insan kaybetme korkusuyla gelecek. Bu insanın önce seni kaybetmesi gerektiğini biliyor. Aslında bu insan var ya, senden başka hiç kimseyle yapamaz. Çünkü bu kadar ruh hastası bir insanla herkes kolay kolay anlaşamaz. Ama bu insan eskiden böyle değilmiş. Ne olduysa bu insanı sonradan olmuş. Ve ikinci kart, sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Bu da dişil enerjinin. Yani bu dişil enerji bu insana karşı bayağı sonsuz bir sabır göstermiş. Bayağı böyle sonsuz bir sevgi, şefkat sunmuş. O yüzden bu insan biraz kendisinden çıkmış. Bu insana biraz fabrika ayarlarına gidip değiştirmeniz gerekiyor bu insanı. Yani bu insanı değiştirirken de önce kendinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bu durum, yaşanan durumunuz çok güzel değil. Bu insan zaten bu insan sizin gitmenizi istemiyor. Ama bu insan sizin gitmenizi istemiyor. Ama sizin istediklerinizi vermek de istemiyor. Yani bu insan ne istiyor? Orası soru işareti. Ve bu insan bayağı şey gibi geldi ya. Bu deste enerjisiydi orada da. Bu insan hani sen benim cebimdesin diyor ya. Bu insanın böyle aslında pantolonun cebinin de olmadığını, böyle pantolonun cebinde olmadığınızı göstermeniz gerekiyor. Yoksa bu insan düzelemez. Yani zorunda kalmazsa, böyle bir hani tam bitişi yaşatmazsanız bu insana, burada tam bitişi yaşatmazsanız, burada da geldi. Tam bu döngüyü kapatmazsanız siz, hani dişiller ama bunu yapmazsanız bu insan sizin istediğiniz o böyle yuvayı, o sıcaklığı vermez. Biraz ayrı kalmanız ikiniz için de daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.